Biraz konuşabilir miyiz?
Çok fazla vaktim yok. Ama dinliyorum.
O fotoğrafı ben almadım. İnanmıyorsun. Bana hiçbir konuda güvenmiyorsun değil mi? Her fırsatta bana haksızlık ediyorsun. Hem de her fırsatta. Sürekli kendini haklı sayman. Olaylara sadece kendi pencerenden bakman.
Kendi penceremden. İstersen daha fazla konuşmayalım. Dediğim gibi. Yapacak işlerim var.
Geçmişte ne yaşamış olursan ol, bu yaptığının bir mazereti yok. Olamaz da. Bunu biliyorsun değil mi? Günaydın. Hediye ablanın biraz işi var da bir şey mi istemiştiniz?
Saat kaç oldu? Hala kahvaltı hazırlatılmamış.
Hediye abla birazdan gelir. Ama eğer bekleyemeyecek durumdaysanız ben bir şeyler hazırlayayım.
Ben niye hazırlamadınız demedim. Niye hazırlatmadığınızı sordum. Bir evin düzeni plan program dahilinde olur. Uygun olan evin hanımı olarak bunu sizin planlamanız. Ama görüyorum ki maalesef bu işi ciddiye pek almıyorsunuz. Ya da bu iş size çok ağır geliyor.
Saygısızlık etmek istemem. Ama düzen konusunda bu evde şu ana kadar hiçbir aksilik yaşanmadı. Siz yeni geldiğiniz için...
Nasıl yürüdüğü belli. Neyse, kahvaltı etmeyeceğim. Ben odamda olacağım. Ayol bunun fitili niye tutuştu yine?
Bilmiyorum Cevriye abla. İnan hiç bilmiyorum.
Vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim. Seninle konuşmak istediğim önemli bir mevzu var.
Konu Zehra ise rica ediyorum. Bu bahsi açmayalım.
Hayır, hayır, endişe etme. Konu tamamen benimle alakalı. Konağa geldiğimde maksadım sizi bir süre ziyaret edip gitmekti. Ama sizleri, burayı, konağı görünce bırakıp gitmek içimden gelmedi. Ne düşündüğünü tahmin ediyorum. Evet, gittim. Ama o zaman öyle olması gerekti. Sen de biliyorsun. Müzeyyen Hanım,
Annem hakkında olumsuz tek bir şey duymak istemiyorum. Siz gittiğinizde annem buradaydı. Özellikle Ayşe'ye annelik yaptı. Evlendiğinde de, Asya doğduğunda da. Sadece iyi günlerinde değil, hastalığında da yanındaydı.
biliyorum ama ben annenden sonra babanın o kadınla ikinci bir hata yapmasını kaldıramadım. Bu bana çok fazla, çok ağır geldi. Baban öldükten sonra da o kadın burada kalmaya devam edince...
O kadın değil. Annem. Annemin bir adı var. Müzeyyen. Müzeyyen Hanım.
Neyse. Geçmişi tekrar etmekte bir fayda görmüyorum.
İsabet olur.
Torunlarımı, Asya'yı bırakıp gitmek istemiyorum. İzin verirsen ömrümün son zamanlarını sizlerle memleketimde geçirmek istiyorum. Eğer iznin olursa burada kalmak istiyorum.
Tabii ki. Burası sizin de eviniz.
Çok teşekkür ederim.
Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa Hediye abla yardımcı olur. Keza Zehra da.
Odamda bazı değişiklikler yapmak istiyorum. Hatta Ökkeş'in yerine birini alalım. Konağın, bahçenin yeniden elden geçmesi gerek.
Bu şu an için mümkün değil. Hediye ablanın acısı çok taze. Eğer Ökkeş abinin yerine birini alırsak bu onu derinden sarsabilir.
Tamam. Bunu sonra düşünürüz. Yalnız kimseye yük olmak istemiyorum. Bu nedenle sadece benim hizmetime bakacak bir yardımcı alalım diyorum.
Tabii. Nasıl isterseniz. Benim geçmişimden de, ailemin geçmişinden de uzak dur.
Zehracığım.
Efendim Cevriye abla.
Ay senle şöyle karşılıklı bir keyif kahvesi içelim ayol.
Keyif kahvesi mi? E tamam ama neyi kutluyoruz?
Ay hemen de anladın ha.
O kadar mutlu görünüyorsun ki anlamamak imkansız.
Ay çok heyecanlıyım Zehracığım. Şu an Ayşem'le Nihat'ın bahçede karşılıklı kahvaltı ediyor ayol.
Gerçekten mi?
Evet, ay gözlerimle gördüm kapıdan.
E süper. Kahveyi hak edecek kadar güzel bir haber.
Hediye abla, rica etsem bakabilir misin?
Buyur.
Hediye abla, bundan sonra babaannem artık burada bizimle kalacak.
Aa, öyle mi?
Evet. Yıllar sonra evimde kalmaya karar verdim.
Ne güzel. Çok sevindim. Çok isabetli bir karar vermişsiniz.
Dile kolay. Ömrümün yarısı bu konakta geçti.
Evin hanımı olarak babaannemin odasıyla ilgilenirsin değil mi hayatım?
Tabii. Ne gerekiyorsa yaparım.
Sağ ol. Neyse, artık benim çıkmam gerekiyor. Bir saat sonra toplantım var.
Ay Ömerciğim, işin gücün rast gitsin.
Güle güle evladım.
Ben seni yolcu edeyim.
Bir isteğiniz var mıydı?
Hayır, teşekkürler.
Müsaadenizle.
Seni babaannem konusunda uyarmalıyım. Onu iyi tanıyorum. Senin üstünde hakimiyet kurmak için elinden geleni yapacaktır. Buna sakın ama sakın izin verme. Anladın mı beni? Gözlerime bak. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne dememi bekliyorsun? Sen bana inanmıyorsun. Güvenmiyorsun. Söylediğim hiçbir şeyin bir anlamı yok senin için. Sözlerim sanki her defasında bir duvara çarpıp geri dönüyor. Bu durumda konuşmanın ne anlamı var ki? Sen böyle devam ettiğin sürece ben ne diyebilirim ki?
Öyle olsun. Madem konuşacak bir şey yok.
Aslında söylenecek çok şey var. Ama sana...
Sessizliğini silah olarak kullanacaksan söylenecek hiçbir şey yok.
Alo Şükran teyze.
Zehra, kızım nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Zehra, senden bir ricam olacak. Bugün mahalleye gelebilir misin?
Ne oldu Şükran teyze? Babam mı hasta? Birine mi bir şey oldu?
Yok yok, telaşlanma hemen. Kimseye bir şey olmadı. Sadece seninle konuşmam gerekiyor. Bir konuda senin yardımına ihtiyacım olacak da.
Şükran teyze, benim bugün konaktan çıkmam neredeyse imkansız. Kusura bakma ama.
Estağfurullah kızım, tabii. Bunun kusuru mu olur? Neticede evli barklı kadınsın.
Ama merak ettim. Telefonda söyleyemez misin?
Telefonda anlatması biraz zor ama... Bizim Sabah...
Ben çok şaşırdım. Ben böyleysem Sabah'ı düşünemiyorum bile.
Ah ah, keşke yeminimi bozmasaydım. Keşke sözümü tutabilseydim de bunların hiçbiri yaşanmasaydı. Sabahın bu hallere düşmeseydi.
Şükran teyze lütfen en başa dönmeyelim. Canını sıkma. İsteyerek olmamış ki.
Sağ ol kızım. Allah senden razı olsun. Seninle konuşmak iyi geldi. Her zaman olduğu gibi içimi rahatlattın. Senden tek ricam Sabah'la konuş ne olur. Durumu hiç iyi değil. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Deli divane ortalıkta dolanıyor. Çok endişe ediyorum Zehra.
Tamam, ben ilgileneceğim. Merak etme sen ama lütfen üzme kendini, tamam mı?
Tamam kızım, tamam. Allah senden razı olsun. Hadi görüşürüz.
Ah Sabah ya. Kim bilir ne haldesin şimdi.
Selam. Çok özlemişim seni ya.
Ben de seni.
Zehra, bir şey mi oldu? Merak ettim, iyi misin?
Ben iyiyim. İyiyim de. Asıl senin nasıl olduğunu merak ettiğim için geldim.
Nasıl olduğumu derken?
Evet canım. Nasıl olduğunu kendi gözlerimle görmek istedim.
Senin de haberin var demek. Biliyorsun yani.
Canım, gerçekten çok üzgünüm.
Yapma böyle Zehra. Benim bunu öğrenmem benim için hiç yıpratıcı olmadı ki. Hatta daha iyi oldu. Anne ve babamın değerini daha iyi anladım. Beni büyüten ailemin gerçek ailem olduğunu anladım. Çünkü annem beni doğurmadığı halde bana annelik, babam onun kanından olmadığım halde bana babalık yaptı. Onlar bana yıllarca bakıp büyüttü. Beni her şeyden korudu. Ben onların biricik kızıydım. Beni gerçek evlatları gibi sevdiler. Ben de onları.
Tabii ki öyle. Zaten gerçek ailen olsaydı da ancak bu kadar severlerdi seni. Ben tanığıyım. Ama yine de insan gerçek anne babasının kim olduğunu merak eder. Yani edebilir.
Yo, hiç merak etmiyorum. Beni terk edip giden bir anne babayı niye merak edeyim ki? Bu yüzden benim başka bir annem babam yok.
Canım, koşullarını bilemeyiz tabii.
Ne koşulu Zehra? Bir bebeği terk edip gitmekten bahsediyoruz. Onlar beni terk edip kendi yollarını seçmiş bence. Ben de kendi yolumdayım. İşte bu yüzden hiçbir şey için, hiç kimse için üzülmeme gerek yok.
Tamam canım.
Merhaba Ömer Bey. Acil bir durum var da.
Buyurun.
Holding yakınlarındaki güvenlik kameralarında bu adamı gördük.
Yanında silah olduğuna dair bilgi aldık. Biz gereken önlemleri alıyoruz. Ama siz de dikkatli olun lütfen. İşin gerçeğini söylemek gerekirse sizin ya da yakınlarınızın başına bir şey gelebilir. Bunlar arkalarında tanık bırakmamak için sizi ya da eşinizi hedef alabilirler.
Tamam Murat Bey. Biz gerekli önlemleri alırız. Sağ olun.
Benim çıkmam lazım. Görüşürüz.
Sağ olun. Aç şu telefonu Zehra, aç.
Efendim?
Hediye abla.
Buyur Ömer Bey oğlum.
Zehra orada mı?
Dışarı çıkmıştı.
Tamam. Tamam Hediye abla, sağ ol. Kolay gelsin.
Tahtalı köyün bileti bende. Gel bakalım.
Efendim?
Zehra neredesin?
Konağa varmak üzereyim. Bir üst sokaktayım.
Zehra! Zehra dikkat et!
Neden?
Ne haber?
Ömer! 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 Ömer!
Kaldır ellerini. At silahını. Piton. At silahını. Piton. Kaldır ellerini. Piton. Piton. At silahını.
Zehra. Zehra iyi misin?
Bu burada bitmedi Ömer Kervancıoğlu. Senin de ailenin de işini bitireceğim.
Zehra iyi misin? Tamam geçti tamam.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Gerçekten, gerçekten teşekkürler. Biz bugün emniyete gelmesek Zehra'yı değil de.
Siz eve geçin isterseniz. Akşam ben arar bilgi veririm size.
Hadi. Gidelim hadi. İyi misin?
Ben konaktan dışarı çıkmamalıydım.
Şimdi bunları düşünmenin sırası değil. Hadi toparla biraz kendini. Şimdi iyisin ya. Sen titriyorsun.
Benim yüzümden sen de...
Tamam. Geçti bak. Korkmana gerek yok. İkimiz de iyiyiz. Şimdi sakinleş biraz. Sakin.
Hı hı. Tamam. Elimden geleni yapacağım.
Güzel. Evdekileri telaşlandırmamak için.
Bir şey söylemem.